Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen, güzel ve başarılı oyuncusu Elçin Sangu dün arkadaşlarıyla yemekten sonra objektiflere yakalandı ve objektiflere şöyle söyleyen Elçin Sangu: kendi sektörümde yolda görsem yolumu değiştireceğim insanlar var. İnşallah sektörden silinirler dediğim ünlüler var diyerek konuştu. Sangu geçtiğimiz aylarda Ünlü Var programında İnşallah sektörden siliner dediğim ünlüler var açıklamasında bulundu. Şimdi Sangu bu açıklamayla ilgili ilk kez konuştu ve akıllara acaba Sangu Fahriye Evcen'e mi laf attı gibisinden düşünceler yarandı. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Elçin Sangu ile Fahriye Evcen Kurt Seyit ve Şura dizisinde birlikte rol almış ve sette tartışma yaşamıştı. Bakalım Elçin Sangu'nun bu imaları kime? Fahriye Evcen nasıl bir tepki verecek? Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.